Merhabalar. Bugün L G marka televizyonlarda sıfırdan kanal ayarlamayı, T R T kanallarını getirmeyi, transponder düzenleme, T K G S başarısız olduysa bunun sebebini düzeltme işlemlerini en baştan göstereceğim. Çünkü televizyonumuzda herhangi bir kanal yoktur. Sıfır tamamıyla silinmiş veya yüklenmemiş. Bazen sadece T R T biri ayarlayacağım diye bütün kanalları silebilirsiniz. Şimdi kumandadan ayarlara basıyorum. İster sağ tarafta ister sol tarafta menünüz çıkabilir. Buradan tüm ayarlara giriyoruz. Tüm ayarlardan kanallar kategorisine giriyorum. Kanal tarama ve ayarlar kısmından yapacağız arkadaşlar her şeyi. Kanal tarama ve ayarlara giriyoruz. Şimdi burada transponder düzenle kısmı şu an aktif olarak gözükmüyor. Şu an pasif halde. Şu an herhangi bir kanalımız bulunmuyor. Buradan otomatik ayarlama kısmına geçelim. Buradan uydu kısmı seçili olacak. Uydu kısmını seçip ileri diyoruz. Burada TürkSat T K G S olarak seçili olacak. Eğer diğer kısımlar varsa bunların tikini kaldırmanız gerekiyor. Sadece TürkSat T K G S'nin yanındaki tik işaretli olacak ve ileri diyoruz. Çalışma şeklini belirle var. Bu tam otomatik olarak geliyor. Bunu esnek olarak veya T K G S kapalı olarak da değiştirebiliriz. Zaten T K G S kapalı dediğimiz zaman artık transponder düzenle kısmı aktif hale gelecektir. Ama benim için daha avantajlı olan esneği seçiyorum. Daha sonra uydu eklemek istersem veya transponder düzenlemek gerekirse esnek kısmından yapabilirim. Eğer tam otomatik olursa ilgili şeyleri yapamayabiliyoruz. Şimdi bu aşamaya kadar geldikten sonra diyelim ki T K G S başarısız olursa onu da şu şekilde yapacağız. Bakın şimdi başlat diyorum arkadaşlar. T K G S yükleniyor. Büyük ihtimalle başarısız olacak. Çünkü burada T K G S versiyonunu bulamadı. Bakın T K G S yükleniyor diyor. Bekliyoruz. Güncelleme başarısız oldu. T K G S ayarları uygulanamadı. Tamam diyoruz. Tekrardan geri gelelim. Eğer T K G S başarısız olursa şunu yapmamız gerekecek arkadaşlar. Kanal ayarları kısmının içerisindeyiz. Buradan uydu ayarlarına giriyoruz. İlgili uyduyu seçiyoruz. TürkSat kırk iki. Burada L N B gücünün altında disek kısmı var arkadaşlar. Bakın disek kapalı olarak gözüküyor. Disek kısmına tıklıyorum ve bunu A harfi yapıyorum. Bunu yaptığım zaman gördüğünüz diğer bağlantılar geldi ve sinyal kalitesi yüzde yüze çıktı. Buna tamamlandı diyoruz. Bunu yaptığımız zaman artık T K G S başarısız olmayacaktır. Geriye geliyorum. Otomatik ayarlamaya giriyoruz. Uydu kısmı seçili, ileri diyorum. TürkSat seçili sadece, ileri diyoruz.
Buradan çalışma şekli esnek ve başlat diyorum. Bakın T K G S yükleniyor. Bakın şu an T K G S versiyonu burada hiçbir şey yazmıyor. Bakalım versiyon kaç gelecek? Büyük ihtimalle beş gelecek. Evet, versiyon beş geldi. Bu geldikten sonra kanalların bakın H D olarak da listesi seçilmeye başladı. Güncelleme başarılı bir şekilde tamamlandı. yirmi üç on iki iki bin yirmi dört güncel listesi. Yani en güncel listeyi bize yüklemiş oldu. Tamam dedim ve tamamlandı dedim. Bunu yaptıktan sonra artık bütün kanallar gelecektir. T R T bir dahil. Bakın T R T bir kanalı geldi. Tekrardan ayarlara girelim arkadaşlar. Şimdi birkaç daha ayarlardan göstermek istediklerim var. Kanal tarama ve ayarlardan devam ediyoruz. Bakın burada eğer T K G S başarısız ol-, olursa ne yapacağımızı söyledim. Uydu ayarlarına girip oradan uyduyu seçip oradan liste kısmını A harfini yaptık. Bu şekilde T K G S yani kanalların güncellenme sistemi açılmış oldu. Başarısız olmadı. Diyelim ki sadece transponderla işimiz var. O zaman da otomatik ayarlamaya giriyoruz. Buradan aynı şekilde uydu seçili ileri, TürkSat seçili ileri ve burada çalışma şeklini belirle kısmını T K G S kapalı diyorum ve tamamlandı diyorum. Tekrardan ayarlar kısmına gelelim. Kanallar, kanal tarama ve ayarlar. Bakın şimdi transponder düzenle kısmı aktif olarak geldi gördüğünüz gibi. Buradan ilgili uydunuzu seçip ilgili frekanslar buraya gelecek. Oradan transponderları düzenleyip güncelleyebilirsiniz eğer değişmişse. Transponderlar buradan düzenlemek yerine şuradan da yapabilirsiniz. Şimdi ben tekrardan geri geliyorum. Otomatik ayarlama kısmına gelelim. Buradan ileri diyorum. İleri diyorum. İlk önce şu T K G S olarak benim için avantajlı olan esnek var. Esneği kullanıyorum ben. Diğerlerine gerek yoktur. Eğer transponderla işim olursa tekrardan transponder kısmını açabiliriz. Diğer manuel ayarlamaya geliyorum. Burada diyelim ki T R T birin, T R T dört K'nın transponderını düzenleyeceğiz. Yani değişmişse manuel ayarlamadan bakın burası T R T bir. Burada transponder var zaten buraya aktif halde gelir. T R T birin frekansı on bir bin yedi yüz doksan dört vertikal ve otuz bin. Bakın ilgili frekansa gelelim. on bir bin yedi yüz doksan dört vertikal ve otuz bin. Buna tıklıyorum. Bunu seçtikten sonra bu sağ tarafta güncelleştir çıkıyor.
Güncelleştire tıklıyorum. Bu sayede bakın yedi tane kanal eklendi. Yani T R T'nin frekansında olan T R T kanallarının yedisi de gelmiş oldu bu şekilde. Bütün kanalları ayarladık. Transponder düzenle kısmını aktif hale getirmeyi gösterdim. Eğer T K G S başarısız olduysa onu başarılı şekilde yapmayı anlattım. Şu an bütün kanallarımız T R T bir dahil, T R T dört K dahil gelmiş. Şöyle bir tane geriye çıkalım. bin iki yüz elli üç tane yayın var. Gerek radyodur, gerek diğer kanallardır. Bütün kanalların hepsi gelmiş vaziyette arkadaşlar. A T V, Kanal D, Star Show vesaire bütün kanallarımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi T R T iki, T R T dört K nerede bilmiyorum tam şu an. Evet, diyelim ki T R T bir geldi. T R T bir yoksa da şunu yapabilirsiniz. Buradan tüm ayarlara giriyoruz yine. Buradan kanallara giriyoruz. Kanal tarama ve ayarlara giriyoruz. Manuel olarak ayarlamadan devam edelim. Bakın transponder kısmını açıyorum. İlk önce T R T dört K'nın frekansına bakalım. T R T dört K'nınki on bir bin yedi yüz altmış yedi vertikal ve on beş bin olmalı. Bunu seçiyoruz. Bakıyorum. Sinyal kalitesi var. Şu an güncelleştir diyorum. Ayarlanıyor. Bakalım. Bir kanal eklendi. Büyük ihtimalle T R T dört K. Bakın T R T dört K otomatik olarak geldi. Transponder kısmında on bir bin yedi yüz altmış yedi vertikal on beş bini seçip güncelleştir dedikten sonra gelecektir. Ve bu şekilde tekrardan kapat diyorum. Evet arkadaşlar, genel itibariyle kanal ayarlarından Transponder'a kadar, T K G S'den T R T bire, T R T dört K'ya kadar bütün işlemleri anlattım. L G televizyonda ve bu işletim sistemli bir televizyonda genel olarak yapılması gerekenler bunlar. Bu videoda bütün sorunlarınıza çözüm bulabileceksiniz. Umarım yararlı olmuştur. Herkese hayırlı günler.